Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar elimde niye harita var ve burada niye sandık var? Arkadaşlar biz başlamadan biraz kolay olsun diye böylesi şeyler yaptık ki arkadaşlar zor olmasın. Arkadaşlar bu bir seridir. Yani bu bir seridir arkadaşlar. Yani öyle oyunu bitirmeye oynamayacağız. Seri. Şöyle arkadaşlar, büyük orman fidanı, büyük orman fidanı, büyük orman fidanı. Hop bundan, hop bundan, bundan ve bundan. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yanımda Alim de var da Alim bir yere gitti, gelecek. Hatta buradaysa ses verebilir. Tamam, bu kadar tamam. Sandığı da alayım. Sandığı da aldım. Bu meşaleleri de alayım. Tamam. Şimdi bunu elimize alalım. Benim elimde harita var. O haritayla dediğimiz gibi yapacağız. Arkadaşlar önce bir köy bulalım. Alim. Alim'in ses gelmiyor tabii, doğru. Arkadaşlar önce bir köy bulalım ki şey olsun. Köyde yiyecek falan, yatak falan buluruz. Hatta arkadaşlar birkaç gün köyde kalırız. Güzel olur ya, güzel şeyler.
Ahmet ben harita bul.
Aha arkadaşlar köy buldum. Alim gel peşimden. Gel Alim, gel gel. Evet Alim, o harita herkeste var. Haritayla başlamayı açtım. Herkes haritayla başlıyor. Hop.
Abi, aha. Ahmet yerin altında da bir şeyler oluyor.
Şöyle.
Bir bak.
Arkadaşlar bu arada biz hiç kod yazmadık böyle, cidden Alim'e sorun arkadaşlar. Biz hiç kod yazmadık.
Aa!
Köy çıktı. Bu arada arkadaşlar cidden hiç kod falan yazmadık. Köy çıksın diye. Arkamdan boğulmuş geliyor. Öldürecek beni değil mi? Alim köyün olduğu yere gelin. Evimiz olur. Hangi evi seçiyorsun sen? Ben şu taştan evi seçiyorum.
Ben ilk önce şu ağaçları toplayayım.
Sen topla. Alim köylülere zarar verme. Köylülere zarar verme. Köylülere zarar verdin mi golem işimizi bitirir.
Şunları toplayayım.
Şu evlerin içinde
Böyle arkadaşlar.
Aa,
Ne?
yok artık.
Alim bu taştan ev bundan sonra benim oluyor. Sen artık hangi evi seçersen seç.
Yanlışlıkla köprüye vurdum.
Aa, golem gelip Alim'i öldürecek. Beni öldürmeye de gelebilir. İnşallah bana gelmez.
Gel. Oo, burada iki tane. Uy, Ahmet gel hemen benim yanıma. Burada bir sürü şey var.
Ne var?
Koş koş.
Ne oldu?
Gel gel. Koş koş. Uy, zengin oldum.
Ne oldu Alim?
Koş koş koş. Neler var burada sandıkta?
Neler var söyle. Merak ettirtme beni ya.
Gel bak, gel de bak koş.
Ay bunu koydum.
Yatakları da alayım. Koş koş koş. Ha neredesin sen?
Geliyorum.
Gelsene çabuk.
Allah Allah. Acaba ne var?
Şu sandığa baksana. Uy, bir sürü şeyler var. Al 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 hepsini al.
Alim biraz da sen al ya.
Ya, almak istiyorum da.
Arkadaşlar şimdi golemi keseceğiz. Alim golemi keselim ki demir vere bize. Golem. Ama Alim hemen öyle kesme. Hemen kesme, beni bekle. Hayır hemen kesme, bekle. Bekle.
Dur benim ekranda bir şey oldu. Bu ne?
Hayır. Alim yanlışlıkla goleme vurdum. Hayır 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 hayır, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum.
Lan oğlum sen kimin peşinden geliyorsun ha? Çalmam çalmam.
Alim bekle, ben onu öldüreceğim.
Oha!
Alim bekle, öldüreceğim onu. Ben buraya çıktım bak, öldüreceğim onu. Ne oldu? He, sen Alim'i öldürdün he? Alim bekle, seni ışınlıyorum yanıma. Ama bekleyeceksin, şunu öldüreyim. Ne oldu? Tamam Alim'i öldürdüm. Bekle, ışınlayacağım yanıma. Aa, ışınla yok. Doğru, ışınla yok. Game mode'a girmemiz lazım. Alim bir game mode'a girip çıkan mı? Işınlanma için. Arkadaşlar hiçbir şey almayacağız. Hatta gözünüzün önünde gireyim. Hiçbir şey almayacağız. Sadece ışınlanma için. Hop, hayatta kalma. Bu kadar olsun. Şimdi şuradan ışınla. Kimi?
Işınlama beni, geldim yanına.
Yok zaten ben.
Alim bu arada bu benim evim. Bu taştan ev benim evim.
Şu, ben de evleri geziyorum ki kendime.
Aa dur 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 dur, Batuş almaya gideceğim doğru.
Ha? Oy, burada da şeyler var Ahmet.
Şuraya yatağımı koyarım. Şöyle arkadaşlar. İnerim şurada büyü falan yaparım. Güzel. Tamam.
Ahmet.
Şimdi Alim ben Batuş'u yapmazsam Batuşsuz olmaz.
Ha burada bir tane daha sandık var. Acaba ne yiyecekler koydu?
Aa inşallah.
Aa kitap var.
Alim ne kitabı?
Kitap var.
Ben de bakabilir miyim bir?
Aa burada var. Elma var.
Alim şuraya bakmamış hemen lütfen.
Ne yazıyor kitapta? Oğlum açılmıyor bu kitap. Bak. Ahmet bir tane kitap buldum ben. Açamıyorum ki. Oğlum hepsinde sana yatak mı var? Gel gel Ahmet. Ben buradan...
Ben şöyle bir gittim. Şurada da sandık var. Aa kitap buldum. Zümrüt.
Oğlum köylü alma benim şeylerimi. Ben gidelim top.
Zümrütü de alalım.
Evet.
Sarı yatak mı? Niye her yerde sarı yatak var Alim?
Benim eşyalarım sıçramış.
Burada da sarı yatak var. Buraya Alim sömürmüş tabi.
Ben şu yukarılara bakacağım Ahmet ben.
Alim sen evini seçtin mi? Köy evini.
Aa Ahmet gel gel buradan bir elma yapalım. Ama işte ekmek yapalım. Gel burayı topla. Gel benim yanımdaki şey.
Ben biliyorum, ben biliyorum.
Tamam ben burayı topladım. Sen diğerlerini topla işte. Ya ben burayı toplayayım sen de.
Alim bende demir varken ben şey yapacağım. Ondan da Batuş'u alacağım.
Ha burada tavuklar var. Aa bak.
Kesme kesme. Kesme Alim, kesme kalsın.
Asya da geldi. Ben Asya'yı ışınlıyorum. Asya'yı sen ışınlasana.
Alim ben ışınlayamam şu anda. Şöyle. Oğlum hiç de şey yatak yok, ben de alayım.
Arkadaşlar yemek sıkıntımız kalmadı bu arada da. Alim gerek geri. Yoksa açlıktan öleceğiz. Aa, yatak. Ben evime gidiyorum Alim. Ben evime gidiyorum. Sabah görüşürüz. Alim ben evime gidiyorum. Sabahına görüşürüz. Şöyle.
Aha Ahmet.
Ne oldu Alim?
Ahmet bir tane küçük domuz çıkardım ben.
Tamam da Alim hadi uyu. Ha gece değilmiş.
Asya'yı yanına ışınladın ya. Asya'yı yanına ışınladın mı? Ha dur geliyor.
Şöyle ben crafting table'ı aşağıya koymak istiyorum arkadaşlar. Aşağıya koyalım ki.
Ya oğlum.
Git benim evimden. Köylü geldi ya. Allah Allah. Şöyle arkadaşlar. Şunu yanına koyalım. Şuradan da.
Köylü burada bayılmış Ahmet. Koşsana bir benim yanıma. Köylü burada bayılmış.
Aa! Alim uyuyor uyuyor. Rahat bırak.
Köylüyü uyandırdım.
Hadi Alim uyuyak. Allah Allah.
Geliyorum.
Ben uyuyorum. Hadi bakalım. Alim uyudum hadi. Siz de uyuyun.
Ya.
Hayır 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 hayır. Hayır. İstediğim görüntü bu değil. Bekle Alim ben uyumayacağım. Uy, çok kötü bir görüntüydü.
Dur gel. Sen bir evde uyu tamam mı?
Tamam. Alim ben evimi seçtim. Sen evini seçtin mi? Tamam ben uyudum.
İşte giriyorum.
Hadi Alim uyu. Ya Alim burası benim evim.
<laughs> Oğlum bir günlük kalayım işte ne?
Git köylülerin evinde kal.
Yaptım.
Tamam Asya da yatağa.
Şey yaptı zaten.
Tamam Alim al. Al yatağını. Hı.
Gel. Buradan atlarsam ölüyorum.
Şimdi Alim burası bizim evimizse ben haritayı burada oluşturuyorum. Bakalım. Böyle bir haritamız oldu. Çünkü evimiz burası ya. Haritayı oluşturayım. Şimdi evim de mis gibi bir ev. 3 katlı.
Geliyorum geliyorum. Köylüler niye koşuyor gidiyor?
Şuraya. Ve şuraya. Şimdi arkadaşlar bugün Batuş'u alacağız. Kapıyı kapatalım. Ondan sonra evimin üzerine sakın girmeyin yazacağız plaketle. Ama önce bir Batuş'u alalım. Alim bekle, Batuş nerede? Batuş.
Hayır ya. Alim Batuş'a ne oldu? Burada Batuşlar vardı.
Ne? Ne bileyim ben.
Heh arkadaşlar buldum.
Oğlum köylü de. O dur dur. Köyün içinde ne var lan?
Ya.
Bak. Ne? Ne? Bilinmeyen harita mı? Harita. Ya. Oğlum gitsene Allah Allah. Peşimden geliyorlar. Ahmet ben çok gizli bir harita buldum.
Oğlum nasıl elime alacağım Alim? Bunu su kovasına nasıl alacağım?
Ben buldum. Evde misin sen? Sen evde misin?
Alim öleceğim. Alim öleceğim gel. Alim yanına ışınlanmam lazım. Ay.
Gel. Gel hadi. Benim zaten işim var.
Oğlum alamadım bir türlü ya. Ne Batuşmuş.
Aa!
Şöyle yemek yiyek.
Aa, Ahmet!
Hı. Aa Batuş.
Ben bir bilinmeyen harita buldum.
Ya nasıl alınıyor elimize? Alim su kovasıyla nasıl alınıyor ya?
Ahmet var ya, ben bilinmeyen harita buldum. Var ya işte. Ben neredeyim? Ahmet dur, ben birisini sana vereyim. Dur. Dur bir harita buldum ben.
At bir bakalım.
Yani. Al şunu. Attım.
Asya aldım.
Aldım. At yap sen. Ahmet'e. Yap sen.
Alim o zaman sen aldın.
Ben mi aldım? O ben de. Tamam dur atıyorum.
Ya git evimden.
Ahmet.
Dur bakalım.
Sen çıksan ne olur lan? Sen öldürsen.
Hani bekle takas yapıyorum. Sakın öldürme.
Nerede ki köy? Ha burada. Tamam Ahmet atıyorum ben.
Çok kötü şeyler veriyorsun. Artık yeter senden bıktım artık.
Attım yerine. Aldım.
Hani bu senin haritan. Al bunu.
Asya sen.
Hı?
Oğlum şey bir tane daha attım yere, al bunu.
Halim bekle 2 dakika. Sandığımı almam. Lütfen almasam ya. Hı. Tamam şimdi. Hayır kazma onu Halim, o benim. Heh, tamam. Tabela nasıl yapılıyor? Halim heh, tamam şundan. Yaptım. Şuraya. Burası Ahmet'in evi. Sakın girmeyin. Tamam.
Aa Ahmet, ben bir tane kırmızı yatak, bir tane de turuncu yatak yapabiliyorum. Kırmızı yatak sana yapayım mı?
Ya Halim ben 2 dakika Batuş'a bakmam lazım ya.
Tamam.
Heh.
Ahmet ben senin eline hediye bırakıyorum ha. Ev hediyesi. Ev hediyesi bırakıyorum abi.
Halim sen de mi videodasın?
Hayır. Ev hediyesi koyuyor aldım şey bırakıyorum. Zaten var. Şu sandığına ev hediyesi.
Halim ölüyorum.
Nerede? Evin için nereye gidiyor?
Oğlum şu Batuş'u alamadım. Çok üzüldüm ya. Halim gel beraber alak. Sen beni koruyacaksın beni vuranlardan, gel. Gel. Gel gir ev. Gir içine. Var mı oğlum bir daha bana vuranı? Yoktur ki.
Hani neredesin?
Nasıl halimi alacağım? Dur. Nefes almam lazım.
Tamam. Burası güzelmiş ha.
Halim Asya ölüyor bu arada. Ya nasıl alacağım? Hayır. Ölmedim. Ölmeyin hayattan. Halim 2 dakika gel yardım et ya.
Ya. Burası senin evin. Neredeyse ben buraya evet.
Gel lan. Nerede? Nerede?
Arkadaşlar bu bölüm bayağı ilerledik ya. Öleceğim. Çıkıyorum, yok. Yok olmayacak böyle ya. Ye bir tane şundan. Alim gel hadi. Gel Alim.
Ne?
Şunu da kırak.
Ahmet ben sana evi deyince bıraktım ha. Haberin olsun.
Alim senin evin nerede? Senin evin.
Şu. Bak bak. Bak burası.
Neresi? Hı, orası mı?
Bak benim olduğum burası.
Alim sana plaka atayım, al onu. Bekle.
Asya çekil ki atacak Ahmet.
Hı, al onu. Tamam. Evine asarsın.
Asya at yere. At yere.
Takas ne veriyorsunuz? Durun bir. 11 zümrüt. Ya bu ne ya? Siz delirdiniz mi? Çok pahalı her şey ya arkadaşlar.
Asya dur.
Takas desek.
Ya ne yaptın Asya?
O 6 tane alırım ya. Takas.
Bırak, bırak yere bırak.
Arkadaşlar yemek lazım ya. Aa, adamı dolandırdı. Ay yok, dolandırmıyor. Alim senin videonu da çekeceğiz daha değil mi? Arkadaşlar bu arada Alim'in kanalına da video atacağız. Ona da abone olabilirsiniz. Alim Baba 24 kanalının adı. Şundan da alak ki arkadaşlar gelişsin. Bu. Ben takas ettim Alim. Bende zümrüt var. Evet arkadaşlar bu bölüm böyle ev gezme falan.
Ahmet. Ahmet bak.
Alim alma onu, kalsın.
Anne kalsın orada. Ne vuruyorsun? Ya vurma. Neyse. Arkadaşlar 21 dakikalık video oldu. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu burada kapatayım. Part 2 de gelecek. Arkadaşlar başka videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup bildirimleri tümü yapıp like atabilirsiniz. Halim vurma. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri tümü yapıp like atabilirsiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri tümü yapıp like atabilirsiniz arkadaşlar. Ya Halim vurma.
Tamam hadi. Kapat.
Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri tümü yapıp like atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere ve bay bay.